Mor Daktilo'dayız. İsmim Yasemin Şenyurt. Sihirli Şeyler kanalını takip edenler için şiirle gülümse ve bu öyküde umut var, yabancı değil. Yeni olan ne? Bu sene iki bin yirmi birde yeni olan Mor Daktilo. Bakalım Mor Daktilo'da neler olacak? yedi yaşımdan kırk yaşıma dil ile sınavım. Sevgi Hanım'ın oğlu doğacaktı Temmuz ayında. Ben yedi yaşındaydım. Ve bizim eve misafir geldi Sevgi Hanım ve eşi. Oğlumuzun ismi ne olsun, önerin var mı dediler. Ben de ilkokulda çok sevdiğim arkadaşımın ismini söyledim. Önerimi çok sevdiler. O kadar çok sevdiler ki kızları olacağı zaman da bana ismi ne olsun diye sordular ve bu önerim de çok sevildi. O zamanlar dilinin altındaki baklayı çıkar bakalım deyiminin anlamını bilmiyordum. O zamanlar Türkçenin nasıl zengin bir dil olduğunu bilmiyordum. Sözcüklerin birbirlerine nasıl iyi geldiğini, uyumsuzluk sözcüğünün hayata uyumunu gördükçe yazmaya başladım. yedi yaşında şiir yazmaya başladığımda uyak sözcüğünden nasıl habersizsem yazı yazmaya başladığımda da denemenin anlamından habersizdim. Sevgi Hanım şiirlerimi severdi. Bizim ev benim şiir heyecanımla dolup taşardı. Misafirler geldiğinde bu heyecan katlanarak büyürdü. Dilimin altındaki baklayı çıkardım ve ben yazar olacağım dedim sonunda. İlk kararım bilgisayar mühendisi olmaktı. Çok uzun sürmedi bu hayal ve gerçeklere dönerek yazar olmak istediğimi söyledim. Montaigne okuduğumda on üç yaşındaydım. Deneme nedir biliyordum. Öz, öykü yazmak için senelerin sevgiyle ve uyumsuzluklarla geçmesi gerekiyormuş. Uyumsuzluğun beni oradan oraya savurması şartmış. Türkçenin ana dilim olmasının mutluluğu Nazım Hikmet'i okuyunca bambaşka bir hal almış. İkinci yeni şairleriyle tanışınca şiir yazmak tutku olmuş. Uyumun ne olduğuna dair düşündüğüm yıllarda Tomris Uyar'ın bir uyumsuzun notlarını okumuştum. Yaşamımın dengeye kavuşur gibi olması ve yazı yazmaya yeniden dönebilmek Zaman ve emek isteyecekti. Öykü yazabilmek için Çehov okumak, Sait, Sait Faik öykülerinde kendimden geçmem gerekecekti. Ama her şeyden önce bir cümle kurmam gerekecekti. Elektrikler gidince kim gelir? Çöpçüler. Kumdan kaleleri yazmak gerekecekti. Sait Faik öykülerinden Sevgi Soysal'ın kitaplarına bir yolculuk başlayacak. Tante Rosa yarım kalsa da Yenişehir'de bir öğle vakti bitecek. Evin içi kitaplarla dolup taşacak. Deniz şiirleri yazılacak. Lirik suçlar dosyası hazırlanacak. Türkçenin büyüsüne kapılıp anraç sözcüğü bulunacak. Uyumsuz olmak yerine hayallere uyumlu olmak seçilecek ve ilk kitabım yayımlanacak. Yazılarımda umut hakim duygudur sevgili okur. Yazılarımda hakim duygu umutsa bunun en önemli nedeni mücadele etmekten korkmamamdır. Hakim duygu umuttur çünkü akıl oyunlarının içinden çıkılmış, Sartre'ın özgürün, özgürlüğün yolları okunmuştur. Umuttur duygum çünkü ilk yazım şizofreni yazılarında yayımlanmış ve kendime güvenim yerine gelmiştir. Yazı. Ah! Yazı. Yazı öyle bir ev ki zemini dil, duvarları uyum, çatısı sevgi, penceresi hayaller. Yazı. Ah yazı. Teşekkür ederim. Bakalım Mor Daktilo ilerleyen günlerde bizlere neler söyleyecek. Görüşmek üzere.